Bir yarım saate geleceğim, olur mu? O şey ya. O bak bizim bizim gör, görünüyor muymuş? Görünmez bence.
Teşekkür ederim. A D V. Şu parlak detaylar güzel. Şuraları parlak yapmışlar. Şurada parlaklık var. Ön kısımda burada var. Evet, geldik arkadaşlar. Ee, şimdi ortalama yakıt tüketimi üç nokta dokuz litre olmuş. Ne kadar? iki yüz yedi kilometre yol gelmişim. iki yüz yedi kilometre. Daha yüz on bir kilometre götürür diyor. İşte böyle. Yaklaşık kaç saat kullanmışız? iki saat elli dört dakika. Bunun elli dört dakika değil, yirmi otuz dakika düş. iki buçuk saat yaklaşık. Çünkü bugün çalıştırdığım andan itibaren alıyor tüketiciyi ve başlangıç saatini. Öyle oldu. Güzel bir yolculuk oldu ama. Aynı mini bir e, N C yedi yüz elli bu. N C yedi yüz elliden farkı yok. Forza ile alakası yok. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten güzel motor.